Merhaba arkadaşlar tekrar. Segway F3 Pro kullanıp da şu askılık aparatından mustarip olanlar için ve şu çanta olayından şikayetçi olanlar için. Çünkü çantayı şuraya taktığınızda, piyasadaki çantaları, scooter çantalarını taktığınızda hem telefon aparatı için yer kalmıyor, şu kısım doluyor. Hem de ışığın görüş açısı daralıyor. Çünkü çanta buraya geldiğinde şurayı engelliyor ve ışığı engelliyor. Işığın yayılmasını. Ondan mütevellit ben de kendi tasarımım olan şöyle bir askı aparatı ürettim ve bunu 3D yazıcımda bastım. Ve bunu sizler için Shopier'e yükledim. 4 farklı renk seçeneğimiz var şimdi. Bunu isterseniz belirtebilirsiniz. İşte mavidir, siyah, beyazdır falan. Bunu oradan belirtebilirsiniz. Hakeza şunu da, bu da 4 tane vidadan oluşuyor. Şu içi dolgu plastik, çok sağlamdır. Herhangi bir sıkıntı çıkmaz. Bunu da ek olaraktan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Hem bunu hem de bunu dileyen isteyen siparişte bulunabilir. Link açıklama kısmında olacak. Teşekkür ederim.